Cami kıyımı bir meselelerden bir tanesi. İnsan kıyımı da böyle. Nice hocalar, nice alimler yoktan yere idam edildi. Bunları anlatsam bu hikaye sığmaz sabaha kadar. Ama bunun bilenleri var, belli başlı olanları var. Mesela bir tek misal vereyim. Şapka kanunu hiçbir müeyyidesi yoktur dedim. İki maddedir. Her Türk şapka giymeye mecburdur. Hükümet buna münafi bir itiadı men eder. Yani şapka giyme alışkanlığına aykırı alışkanlığı men eder. Zaten de suç işliyorsunuz şu anda. Çünkü her Türk şapka giymeye mecburdur diyor amir hüküm. Bu alfabe kanunu gibi şapka kanununda bir müeyyidesi olmadığından çok ihlal ediliyor, cezası yok deniyor ama adam bile asıldı. Erzurum'da Şallıbacı diye bir kadın bile asıldı şapka kanundan. Bu memleketin böyle acı gerçekleri var.
Siz fes takıyorsunuz, Osmanlı fesi. Bunu biraz da protesto etmek amacıyla mı?
Evet. Ben Osmanlıyım. Ben direnen bir adamım. Ben Kemalizme karşı olmayayım da kim olsun? Beni yaşarken milli davam hesabına direnen bir adam olmak dolayısıyla adeta müzelik oldum. Beni yaşarken müzelik yapan bir sisteme ben nasıl evet derim? Ben sağdan sola yazıyorum. Benim 1000 yıllık yazımı değiştirmesine itiraz ediyorum. Benim dinime tabi, dinimden dilimin ucuna gelen kelimeleri söyleyemiyorum. İstinbat edilen kanunlara tabi olmak istiyorum.
Toplumlar biraz da aslında
İnancım bunu gerektiriyor.
siz
Beni borçlar kanununda Alman kanununa tabi kılıyorsun. Medeni hukukta İsveçre kanununa tabi kılıyorsun. Usul hukukunda Neuchâtel bizim Konya vilayetimiz kadar yok. Biz böyle bu fukara bir millet miydik de oradan buradan kanun devşirdik de Müslümanlara bu gavur kanunlarını tatbik ediyoruz dediğin zaman vay efendim sen falana dokundun filana dokundun. Hata etmeyen insan olmaz.
şimdi